Arkadaşlar merhaba. Bugünkü çalışmamız Tempra tipolarda torpidoya led çekeceğiz arkadaşlar. Neon ip gibi biz de farklı bir şey düşünelim dedik. Led çekeceğiz. Bunun için yapmamız gereken torpido aydınlatmasındaki şu kutuyu söktüm arkadaşlar. Tek olduğum için daha önce hazırladım bunu. Sökmesi çok basit arkadaşlar. Burada tırnakları var. Bunu şu şekilde hafif bastırıp çektiğimiz zaman, bu şekilde çektiğimiz zaman bu geliyor. Daha sonra bunun soketi var. Burada mandalı var. <clears throat> Mandalla basıp soketten ayırabiliriz bunu. Bunun artı ve eksisini öğrenmek için araç kontrol lambanız var ise şu şekilde kendiniz de yapabilirsiniz bunu. Böyle bir şey yaptık. Parkları yakıp daha sonra şu şekilde soketin bir ucuna değdiriyoruz arkadaşlar. Enerji yok. Diğer soketin ucuna değdiriyorum. Bakın. Enerji var. Genellikle siyah kablo zaten eksi oluyor. Diğer tarafta enerji girişi artı oluyor. Bunu bu şekilde <clears throat> kaç santimetre olduğunu söyleyeyim size. 5, 10, yaklaşık 40 santimetre kadar ben boydan boya çektim. Daha güzel bir ışık vereceğini düşündüğüm için. Bunu montajını yaparken ben montajını yapacağım. Şu şekilde buraya biraz zor olur. Hem de yapıştırıcı lekesi olur. Olduğu gibi de kablo boyutunu biraz daha uzun çekmek gerekecek. Fakat şu şekilde yukarıya montajını yapacağım arkadaşlar. Ve hemen enerjisini buradan alacağım. Akşamleyin de şöyle söyleyeyim. Daha hani torpidoda işiniz var ise oradan yukarıdan ışığın vurması daha mantıklı geldi bana. Ben bunun montajını yapacağım birazdan ve bitmiş halini paylaşacağım. Evet, led montajımızı yaptım. Normalde buraya çekecektim. Fakat ben şey istiyordum, hani bu neon ip diziyorlar ya bu şekilde. Hani bu torpidoyu kapattığımızda şunun içinden güzel bir led vursun diye. Zaten aydınlatmam çalışıyor benim. Hani çalışmayan arkadaşlar buraya ya da şunun altından çekebilirler. Ben şunun içerisine çektim şu şekilde. Baliyle de yapıştırdım. Baliyle de yapıştırdım. Kabloya da gelince şu 3 tane gördüğünüz vidayı Gevşettim. İçinden de şu kabloyu geçirip şunun çıktığı yere arkadaşlar, soketin geldiği yerden de geçirdim. Şu an kablomuz da gözükmüyor. Şu şekilde. Ben şeyi açayım konta. Parklar yanık zaten. Ve şu şekilde güzel bir görüntü oldu. Torpidoyu da kapattığımda da akşamleyin güzel bir hoş görüntü olacağını düşünüyorum. Akşamleyin de videonun devamı gelecek. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Evet, hava tam kararmadı ama yine de bu şekilde belli oluyor. Bence çok hoş bir görüntü oldu. Şöyle göstereyim. Yapması çok basit. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Hemen cevap veririm. Bunu istediğiniz renkte de yapabilirsiniz. Benimki yeşil. Ayak altı ledim de yeşil şu şekilde. Bence hoş bir görüntü oldu. Evet, akşamleyin de bu şekilde oluyor. Bence çok hoş bir görüntü olmuş. Hiç göz alma yok. Yine modelli araçlardaki gibi olmuş. Hatta şöyle de yapayım ben arkadaşlar. Ayak altı led çekmiştim. Onu da yakayım şu şekilde. Yani bence hoş bir görüntü olmuş. Tavsiye ederim size de. Takıldığınız bir yer olursa yoruma yazabilirsiniz. Yardımcı olurum.